Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Arda ve şu an gecenin yarısı, saat 5. Dışarıya bakın arkadaşlar. Şimdi benim yapacağım şey balkona çıkıp "Uyumayın lan" diye bağırmak. Sonra da gizlice içeri girmek. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben geldim, şu anda arabaların sesi çok var. Uyumayın lan! Evet, <laughs> bağırdım. Arkadaşlar, şu an çok kötü bir pozisyon. İçeri girelim. Arkadaşlar, pozisyonu. Burada uyuyakalmışım. Bakın. Ha, 5'teymiş lan, 7'ye geliyor. Ben 5'te uyanmıştım, o yüzden öyle kandırdım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Bay bay.